Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Kaloğlu, Adıyaman Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında bugün sizlere Özel Eğitim Oyunları adlı uygulamayı tanıtacağım. Uygulamamız içinde her türlü özel gereksinimli birey için çeşitli uygulama örnekleri mevcuttur. Meyve ve sebzelerden hayvanlara, renklerden sayı karşılaştırmalarına ve sıradaki sayıya tahmin etme oyunlarına kadar birçok farklı uygulama örneğimiz var. Mesela meyve ve sebzelere girdiğimizde önce en çok karşılaşabileceğimiz meyve ve sebzeler çıkıyor. Mesela burada bize patatesi soruyor. Hemen patatesi işaretliyoruz ve doğru olduğuna dair görsel bir pekiştirecimizi alıyoruz. Sırada ise bize çileği soruyor. Hemen işaretliyoruz. Ve burada da görsel bir pekiştireç alıyoruz. Daha sonra tekrar ana sayfaya döndüğümüzde mesela renkleri öğreniyorum. Mesela buradan bizden siyahı bulmamızı istiyor. Siyahı işaretliyoruz ve tekrar bir görsel pekiştirecimizi alıyoruz. Ondan sonra sayı karşılaştırmalarına bakalım arkadaşlar. Sayı karşılaştırmalarında ise mesela bize 6'dan büyük ve küçük sayı istiyor. Hemen tıklıyoruz ve eşittir olduğunu görebiliyoruz. Tekrardan sayıları karşılaştırmamızı istiyor. Mesela diyor ki 6 sayısı 5'ten küçük mü büyük mü eşittir. Mesela biz buradan biliyoruz 6 sayısı 5'ten büyüktür. Tekrar görsel pekiştirecimizi alıyoruz arkadaşlar. Ve sıradaki sayıyı tahmin etme oyunu matematik becerilerinin geliştirmesi için oldukça faydalı olduğunu düşünüyorum. Mesela burada bir sırayla sayılar yazılmış. 2, 3, 4. 4'ten sonra hangi sayının geleceğini istiyor bizden ve 5'e tıklıyoruz arkadaşlar. Burada süreç içinde örüntüler de çıkabiliyor arkadaşlar. Uygulamaları işaretledikten sonra bize performans değerlendirme maili atıyorlar arkadaşlar. Burada hangi seviyede olduğumuzla ilgili bize basit bir eğitsel değerlendirme yapma fırsatı sunuyor arkadaşlar. Bir diğer modül ise hayvanları öğren modülü. Mesela burada bize kurbağayı soruyor. Hemen kurbağayı işaretliyoruz. Bu arada uygulamamız tamamen ücretsiz arkadaşlar. Her türlü özel eğitim grubu için uygun olduğunu düşünüyoruz. Oldukça renkli, dikkat çekici, seçenekler en alt düzeyden seçilebilecek şekilde rehber eşliğinde yapabilir çocuklar. Gelişim evresine göre kendi başına da yapabilir ve daha sonradan biz bunu izleyebiliyoruz. Ve çocuğun işte etkin bir performans değerlendirmesini yapabiliyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Bundan sonraki hayatınızda başarılar diler, iyi günler dilerim.